Merhaba arkadaşlar. Kanalımdan hepinize selamlar. Bugünkü e, videomda sizlere bu güzel tavşanın yapılışını anlatmaya çalışacağım. Yine hepinizin seveceğini çok um, e, ümit ediyorum. Yapılışı çok kolay bir tavşan. E, bolca da sipariş alacağınızı düşünüyorum bu tavşandan. Ayrıca hediyelik torunlarınız için yap yapacaksanız, yani ne için yaparsanız yapın severek ve kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Çok zor bir model değil. E, boyutuna bakalım. Ben de e, şimdi ölçeceğim boyutunu. Şöyle şuradan ölçtük de yirmi dört santim olmuş tavşanımız. Ee, yani amigurumi yapacağınız, e, yapabileceğiniz her türlü ipi kullanabilirsiniz. Üç renk gerekiyor. E, tavşan için beyaz, beyaz, e, içindeki body için bir renk kullanın. E, bir de tulumu için, yani üç renk e, yeterli olacaktır. Ayrıca kilitli göz kullandım. Ee, biraz e, iri yaptım gözlerini. on iki milimlik gözler kullandım. İri olsun diye. Ama on milimlik de e, güzel olacaktır e, bu oyuncak için. E, benimle e, yapmak istiyorsanız malzemelerinizi hazırlayın. Tığ numaramız da iki numara arkadaşlar. E, yine elyaf e, hazırladım. Elyaf içini sıkıca elyafla doldurduk. Böyle başlayabiliriz inşallah ama başlamadan önce mutlaka kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları da beğenirseniz ve altlarına da yorum yaparsanız e, mutlu olurum. Oyuncağımıza kafa yapımıyla başlıyoruz. Hiç uzatmasın diye zaten oyuncaklara aynı şekilde başlıyoruz genelde. Sihirli halka yaptım. İçerisine altı tane sık iğne, sonra her sık iğnenin üzerine çift batarak on iki tane sık iğne ördüm. Ee, üçüncü sıraya devam ediyoruz. Üçüncü sırada işaretleyicimizi koyuyorum ve üçüncü sırayı şöyle tam bir tek batarak bir de çift batarak tamamlıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir arttırma yapacağız. altı tane toplamda arttırma yapıyoruz. on sekiz tane sık iğnemiz olacak. E, dördüncü sıradayız. Dördüncü sıraya da iki tane tek tek örüyoruz. iki tek, bir artırma.
iki tane tek, bir arttırma. Toplamda yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. beşinci sırada üç tane tek tek sık iğnelerimi örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Sıra sonunda beşinci sırada otuz tane sık iğnemiz olacak. Evet, devam edeceğiz arttırmaları. E, altıncı sıraya geldik. altıncı sırada dört tane tek tek örüp bir tane arttırma yapacağız. Ve sıra sonuna kadar altı tane arttırma yapacağız. Toplamda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. yedinci sırada işaretleyiciden itibaren bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne ördüm. Bir tane arttırma yapacağım ve sıra sonuna kadar e, alt, e, beş ör, bir arttırma, toplamda altı tane arttırma yapacağım. E, ve ilmek sayımız kırk iki olacak. sekizinci sıradayız. İşaretleyiciden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı tek, bir tane arttırma yaptım ve sıra sonuna kadar toplamda altı tane arttırma yapacağım. E, sık iğne sayım bu sırada kırk sekiz olacak. dokuzuncu sıradayız. yedi tane sık iğne örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ördüm. sekizinciye arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar toplamda altı kere arttırma yapacağız. İlmek sayımız elli dört olacak. onuncu sırada tekrar e, altı tane arttırma yapacağız. Arttırmalarımız şu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncuya arttırma yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Sıra sonunda e, altmış sık iğnem olacak. E, bundan sonra on birinci sıra ve yirminci sırada dahil olmak üzere e, dokuz sıra düz bir şekilde örüp devam edelim.
Ben renk değişikliği yaptım. Beyazla yapacağım tavşanı. Ee, evet, şimdi e, dokuz sıra düz bir şekilde ördüm. altmış tane sık iğnemiz vardı. Ee, isterseniz önce bir gözlerini takalım. Eksiltmelere başlayacağız. Şimdi gözler için şu şekilde tam tepesinden on beş sıra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yani on beş ile on altı arasındaki boşluğa. İkinci gözü de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne ara veriyorum. Dokuzuncuya takacağız. Şu şekilde. Buradan on beş sıra saydım. on beş ile on altı arasında, arada da sekiz sık iğne. Evet, gözlerimiz siyah gözlerimiz var. on iki milimlik ama on milimlik de göz kullanabilirsiniz. Hani e, yan, yani e, elinizde on milimlik de varsa onu da takabilirsiniz. E şimdi bu kilitli gözleri takıp mühürleyelim. Hani uzat, uzamasın videomuz. Zaten biliyorsunuz. E, biraz yerini büyüteceğiz. Ve bunları takıp mühürleyip devam edelim. Gözleri taktıktan sonra e, iki sıra daha örelim. dokuz demiştim ama iki sıra daha ördüm. on bir sıra. on bir sıra düz işlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi eksiltmelere başlayacağız. sekiz tane tek tek ördüm. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra boyunca sekiz tane tek, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane eksiltme. Sık iğnelerin ön iplerinden alarak eksiltme yapıyorum. Sıra boyunca altı tane eksiltme yapacağız. altmış tane sık iğnemiz vardı. altı tane eksiltme yapacağız. elli dört tane sık iğnemiz kalacak. yirmi üçüncü sıraya geldik. Eksiltmelerimizi devam ediyoruz. yedi tane örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ör, bir eksilt. altı tane toplamda e, eksiltme yapar, yapacağız sıra boyunca. E, elli kaç kalmıştı? elli dört tane sık iğnemiz kalmıştı. E, şimdi kırk sekiz tane kalacak. yirmi dördüncü sıraya geldik. E, şimdi altı tane tek tek örelim. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane örelim. Bir tane eksiltelim. Bu şekilde e, sıra sonuna kadar altı defa bu işlemi yapalım. kırk iki sık iğnemiz kalacak. Evet, dediğim gibi e, çok uzatmadan, e, uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum, biliyorsunuz. Aynı şekilde şimdi altı, bu sırada altı ör bir eksilt yaptık. Sonra beş ör bir eksilt, dört ör bir eksilt, üç ör bir eksilt, iki ör bir eksilt yapacağız. on sekiz sık iğnemiz kalana kadar e, bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sonra e, on sekiz sık iğne kaldığı zaman kafamız bitmiş olacak. E, dolduracağız. Güzelce dolduracağız. Sonra zaten devam, birlikte devam ederiz. Bu şekilde kafayı da bitirdik arkadaşlar. İçini de doldurdum. Özellikle doldurunca böyle yanak kısmına doğru elyafları iterek e, dolum yaptık. E, bir ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipi kesebiliriz. Şimdi ipleri hazırlayalım. Siyah ip ve pembe lazım. Siyah ipin e, etem, e, şey yok, ayırdım. İpin katlarını ayırarak kullandım. Şu şekilde gözün e, şu üst köşe kısmından batırıp şöyle bir iki sık iğne ilerisinden Kaşını da dört beşinci sıraya göz üstünden iki dört şuraya. Şuradan bakın aynı hizada olacak. Şuraya. Küçük bir kaş yaptım. Şöyle e, bir, iki, üçüncünün bir, bir sıra altına. Şimdi geri çıkıyorum. Böyle minik kaşlar yaptık. Pembe ipimi de hazırladım. Pembe iple burun kısmını işleyeceğiz. Gözün iki sık iğne altından, bakın bir, iki alttan, bir, iki, şurada da bir, iki olacak. Yani ortalama gelsin. Üçgen yaptım. Şimdi bu üçgenin içini dolduracağım.
Böyle minik bir burun yaptım. Şimdi geri siyah ipimi zaten bırakmıştım burada. Şöyle dibinden batı-, batıyorum. Bir, iki, üçüncüden çıkıyorum. Şöyle. Tabii ben tek gözünü işte, bir gözünü daha önce işlemiştim. İki gözünü de yaparsınız. İpleri bağlamadan, kesmeden önce. Evet, yüz işlemesi bu şekilde oldu. Ee, şimdi kulaklarına başlayalım. Kulakları için tekrar beyaz ip ve iki numara tığımızı alalım. Sihirli halka. İçerisine altı tane sık iğne yapacağız. Kapatıyorum sihirli halkayı. Şöyle şurada ilmek kaydırma yapacağım. Sonra spiral bir şekilde öreriz. Evet, şimdi her sıraya bir zincir çekerek yapalım. Sonra spiral örelim. Her sıraya çift batalım. on iki tane sık iğne yapmış olacağız. Ve altıncı. Altıncı arttırmayı da yaptık. Şimdi işaretleyici kullanalım.
Ve üçüncü sırada üç tane örelim. bir, iki, üç ör, bir arttır. Tekrar bir, iki, üç tane örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Toplamda üç tane olacak. iki, üç. Bu da üçüncü arttırmam. Üçüncü sırada üç tane arttırma yaptık. on beş tane sık iğnemiz oldu. Hemen dördüncü sıraya geçiyoruz. Dördüncü sırada dört tek bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine toplamda üç tane arttırma yapacağım. on beş tane sık iğnemiz vardı. on sekiz tane olacak. üç, dört, yine sonuncu arttırma. beşinci sıraya geçtik. beşinci sırada beş tane öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş ör, bir arttır yapacağım. üç tane arttırma yapmış olacağım gene. yirmi bir tane sık iğneye ulaşmış olacağım. altıncı sırada, e, altı tane tek tek örüyorum. üç, dört, beş, altı ör, bir, bir arttır yapıyorum. e, iki tane daha arttıracağım. Toplamda üç tane, yirmi dört sık iğnemiz olacak. yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. E, şimdi yedinci sıra ve on ikinci sırada dahil, e, altı sıra yirmi dört sık iğneyi düz bir şekilde örüp devam edelim. altı sıra düz ördük. on üçüncü sıradayız. on üçüncü sırada eksiltmelere başlayacağız. Hemen işaretleyiciden itibaren eksiltme yapalım. Bir tane eksiltip on tane düz örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen bir tane daha eksiltiyorum. İki tane eksiltme yaptık. Şimdi geri kalan yine e, işaretleyicime kadar on tane sık iğneyi öreceğim. E, yirmi dört tane sık iğnem vardı. yirmi iki tane sık iğnem kalacak. Şimdi yirmi iki sık iğneyi e, bir sırada düz örelim. on beşinci sıraya geldik. Hemen on beşinci sıraya da bir tane eksiltme yaparak başlıyorum. dokuz tane örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ördüm. Yine bir tane eksiltiyorum. İkinci eksiltmem. Bu sırada da iki tane eksiltme, e, yaptım. yirmi tane sık iğnem kaldı. Şimdi geri kalan ilmeklerimi, e, işaretleyeceğe kadar örüp bir sırada düz örelim. Bir sırada düz ördük. E, şimdi on yedinci sıraya geldik. Hemen yine bir tane eksiltme yaparak başlıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. E, sekiz tane sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve yine bir tane daha eksiltme yapacağım. Yine iki tane, iki tane eksiltme yaptım. on sekiz tane sık iğnem kaldı. Bir sırada şimdi, e, işaretleyeceğe kadar bitireyim sıramı. E, bir sırada düz örüp devam edelim. on dokuzuncu sıraya geldik. Tekrar eksiltmeyle başlayacağız sıra başına. Bir tane eksilttim. yedi tane sık iğne örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar bir tane daha eksiltiyorum. iki tane eksilttim. on sekiz tane sık iğnem vardı. on altı oldu. Geri kalan ilmeklerimi düz bir şekilde ördükten sonra bu sefer iki sıra, iki sıra düz örelim.
Sırada e, eksiltme ile başlayalım. Bir tane eksilttim. Düz olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örüyorum ve ikinci yine eksiltmemi yapıyorum ve yine geri kalan ilmeklerimi e, düz bir şekilde altı tane ilmeğimi örüyorum. on dört tane sık iğnemiz kaldı. E, tekrar iki sıra düz bir şekilde örelim. Yine eksiltme yaparak başlıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Düz olarak beş tane. bir, iki, üç, dört, beş ördüm. Bir tane daha eksiltiyorum. İkinci eksiltmem olacak bu. Şimdi geriye kalan beş tane sık iğneyi de öreceğiz. Toplamda on iki tane sık iğnemiz oldu. Da on iki sık iğneyi düz bir şekilde örelim. Son sıramıza geldik. Son sırada altı tane eksiltme yapacağız. Şöyle ardı ardına yapacağız. Şöyle şunu çekeyim, sayarak yaparım. Birinci arttırma, e, eksiltmem pardon. Birinci eksiltme, ikinci eksiltme, üçüncü eksiltme, dört, beş ve altıncı eksiltme. Bir zincir çekip ipi e, bir miktar uzun kesiyoruz, dikeceğiz. Dikmek için bu şekilde kulak hazır. İnşallah e, diğer kulağı da örüp dikim işlemini yapalım. Bir tane daha aynısından örelim arkadaşlar. Kulakları bitirdik. Ee, yan tarafına doğru iğneleyelim.
Şöyle simetri baktığınız zaman e, şu tepeden saya, sayalım isterseniz. Şöyle tığım bakın. Şu ortadaki sıramız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sık iğnenin üstüne şu kaşın da bakın kaşın alt kısmına denk gelecek şekilde iğneledim. Burayı da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sık iğnenin e, üzerine boşluğuna şöyle yanlarda olacak şekilde simetri bir şekilde iğneleyip dikelim. Şimdi bunu da aynı şekilde buradaki gibi dikelim. Kulak dikimini de yaptık. Kafasını, oyuncağımızın kafa kısmını bitirmiş olduk. Ee, şimdi gövdesi için e, inşallah ikinci videoya geçelim.